Nedim Şener. Terör örgütü P K K'nın H D P, C H P, İYİ Parti'ye çizdiği perspektif. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dün yaptığı bir konuşmada terör örgütü P K K'nın iki bin yirmi üç seçimlerine giderken H D P'ye çizdiği perspektife ilişkin bir belgenin on beş gün önce güvenlik güçlerinin eline geçtiğini açıkladı. Bakan Soylu, bugüne kadar bir kez terörü lanetlemeyen, terör örgütüyle kol kola gezen, elimizde P K K terör örgütünün H D P'ye on beş gün önce gönderdiği bir belge var. Nasıl davranacağını, hangi adımları atacağını, siyaseti nasıl yapacağını, P K K'ya nerede bağlı olacağını ifade eden bir talimat metni. Yukarıdan aşağı yazmışlar talimat metnini. Kılıçdaroğlu Akşener, siz belki kendi koltuğunuz uğruna, sizi kandırdıkları, pişpişledikleri koltuğunuz uğruna bu milletin özgürlüğünü ve hürriyetini bir kenara bırakırsınız ama şehitlerimiz sizin yakanızı ve bu millet sizin yakanızı bırakmaz dedi. İstihbarat tespit etti. Güvenlik ve istihbarat birimleri tarafından ele geçirilen belgede H D P'nin C H P ve İYİ Parti ile ilişkisinin de nasıl olması gerektiği anlatılıyor. P K K'nın H D P'ye direktifinde sözde direniş adını verdikleri P K K'nın terör faaliyetlerinin parçası olarak ülke içerisinde H D P merkezi bir sözde direnişin yürütüldüğü, bunun başarılı olması için ortaya çıkan avantajlı durumların iyi değerlendirilmesi gerektiği fakat yeterli çabanın gösterilmediği belirtiliyor. Ayaklanma fırsatı kaçtı. Örnek olarak da İzmir'de H D P'li Deniz Poyraz'ın öldürülmesi gösteriliyor. Toplumun çeşitli kesimlerinin Deniz Poyraz'ın öldürülmesi olayına üst düzey tepki gösterdiğini, buna karşın H D P teşkilatlarının bu konuda oldukça yetersiz kaldığı, yaşanan olay sonrası bir ayaklanma çıkarılma fırsatının olduğu ama H D P'nin bunun yerine bir iki etkinlik yapmakla yetindiği anlatılıyor. Deniz Poyraz'ın öldürülmesi olayının H D P'nin kapatılması gündemi sırasında ortaya çıktı ve bu konunun çok iyi değerlendirilmesi, H D P'yi savun konulu etkinliklerin büyük kitlelerin katılacağı eylemlere dönüştürülmesi gerekirken bunun gerçekleşmediği ifade ediliyor. Belgede bununla ilgili çok iyi bir zemin oluştu, hatta C H P'nin T V kanallarında bile bu mitinglerin duyuru ve reklamının yapıldığı hatırlatılıyor. H D P ben olmadan kazanamazsınız desin. Terör örgütü P K K'nın H D P'ye yön vermek amacıyla hazırladığı dokümanda C H P ve İYİ Parti'nin P K K'lar tarafından sözde demokrasi ittifakı olarak ortaya çıkan yapılanmaya ortak olmaya yanaşmayacağı vurgulanıyor. P K K bu partilerin H D P ile açık bir şekilde ittifak kuramayacaklarının farkında. Belgede H D P olmadan da seçimi kazanma ihtimallerinin olmadığı hatırlatılarak H D P'nin bu partilere bize doğru yaklaşırsanız biz de yerel seçimlerdeki gibi yaklaşırız, aksi takdirde kaybedersiniz biçiminde onlara bir yandan tehdit bir yandan da umut vermesi gerektiği ifade ediliyor.
Bilgen karşıya çalışacak. Ayhan Bilgen'in yeni parti kurma çalışmalarını yürüttüğü, parti kurması halinde H D P'ye karşı konumda olmaması gerektiği belirtilen belgede, H D P uzak seçmenden oy alamayacağını, H D P seçmeninden oy istediğinde de o zaman H D P'den neden ayrıldın sorusuyla karşılaşacağı ifade ediliyor. P K K yöneticileri Bilgen'in H D P'ye zarar verecek siyasi faaliyetler içerisinde olacağının yazıldığı belgede cezaevinden çıkarılmasındaki asıl amacın da bu olabileceğini belirtiyorlar. P K K, Bilgen'in faaliyetlerini böylesine takip ediyor ve onu H D P üzerinden yürüttüğü siyasi faaliyetler için zararlı görüyorsa tehdit büyük demektir. Kapatmaya karşı hazır olun, siyasi yasaklara karşı ekipler oluşturun. Terör örgütü P K K söz konusu belgede H D P hakkındaki kapatma davası ile ilgili görüşlerini de aktarıyor. H D P'nin kapatılması konusuyla ilgili yedek bir partinin olmamasının büyük bir sorun olduğu ve daha önce söylendiği gibi yeni bir parti kurma hazırlıklarının yapılması talimatının verildiğini hatırlatıyor. P K K'nın endişesi H D P hakkında kapatma kararı çıkması halinde H D P içerisinde faaliyet yürüten şahıslara siyasi yasak getirilmesi. Terör örgütü buna karşın il ve ilçe teşkilatı yöneticileri, parti merkez kurullarında faaliyet yürüten şahıslar, hatta parti bünyesinde çok az faaliyet gösteren şahıslara bile siyasi yasak getirilebileceğini, siyasi yasak getirilebilecek şahısların yerine acilen yenilerinin yetiştirilmesi gerektiği ve bu kapsamda siyaset akademilerinin normal zamanlardan bile yoğun bir şekilde çalışması gerektiği belirtiliyor. Birinci tura kendi adayıyla girecek. Erken seçim ihtimaline karşı her an hazır olunması, Cumhurbaşkanlığı seçimi için de bir adayın hazır olması gerektiği ifade edilen belgede, birinci turda H D P'nin kendi adayıyla gireceği, ikinci turda ise ne yapılacağına dair P K K'nın üst yönetiminden talimat beklenmesi isteniyor. Terör örgütü P K K yönetimi Doğu ve Güneydoğu illerinde Adalet ve Kalkınma Partisi'nden giden oyların H D P'ye değil, diğer muhalefet partilerine kaydığını belirtiyor. Bu durumdan rahatsız olan terör örgütü yöneticileri, muhalefet partilerinin bu bölgelerde taban oluşturmak için ciddi çalışmalar yaptığını, H D P'nin bu tür çalışmalara fırsat vermemesi gerektiği ifade ediliyor. Belgede H D P'nin Lübnan, Mısır ve Irak gibi ülkelerde temsilcilikler açması ve Türkiye aleyhine olacak çalışmalar yürütmesi talimatı da veriliyor. Aslında belgede yazılanlar bir süredir uygulanıyor, belge bize sadece H D P'nin terörist P K K'lardan talimat alan bir yapı olduğunu bir kez daha gösteriyor. Ama asıl görmesi gerekenler bunlarla işbirliği yapan C H P ve İYİ Partililerin başını çektiği ittifak üyeleri ve seçmenleri. Nedim Şener.
Hüseyin Likoğlu. Sizin aday belirleme iradeniz mi var? Türkiye vesayetten kurtuldu ama bazı siyasi partiler hala vesayet altında. iki bin yirmi üç seçimlerine doğru gidiyoruz. Muhalefet partileri bir yandan erken seçim, bir yandan da sistem tartışmalarıyla gündemi sıcak tutmaya çalışıyor. Seçim gündemi ister istemez adaylık tartışmasını da beraberinde getiriyor. Millet İttifakı kurulduğu günden beri ortak aday arayışını neticelendiremedi. Millet İttifakı'nın görünür iki ortağı C H P ve İyi Parti'nin iki bin on sekiz seçimlerinde yaşadıkları çıkmazı tekrar yaşayıp yaşamayacakları hala belirsizliğini korurken ben başbakan olacağım diyen Meral Akşener ilk havlu atan isim oldu. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ise adaylık sinyalleri yaymaya devam etmesine rağmen kimse Kılıçdaroğlu'nun aday olabileceğine inanmıyor. Millet İttifakı'nın H D P'siz bir anlam ifade etmediği herkesin bildiği bir gerçek. Dolayısıyla çatı adayda son söz H D P'nin. Millet İttifakı'nın açık ve gizli paydaşlarına baktığımızda H D P'nin Kandil vesayeti altında olduğunu bilmeyen olmadığı gibi H D P de bunu saklama, gizleme ihtiyacı duymuyor zaten. İttifakın diğer iki partisine baktığımızda ise vesayet açısından durum hiç de iç açıcı değil. A B D Başkanı Biden, Barış Pınarı Harekatı'nın yıl dönümünde Temsilciler Meclisi'ne gönderdiği mektupta Türkiye'nin P K K ile mücadelesi için A B D'nin ulusal güvenliği ve dış politikasına karşı alışılmadık ve olağanüstü bir tehdit oluşturmayı sürdürüyor ifadelerini kullandı. Biden, on beş Temmuz darbe ve işgal girişiminden sonra Fethullahçı terör örgütüne karşı takındığı tavırla FETÖ'nün sahibi olduklarını açıkça ilan etmişti. Bu mektupla P K K'nın hamisi olduklarını da kabul etmiş oldu. P K K'nın hamisi aynı zamanda H D P'nin de hamisidir. C H P'de iki bin on Mayıs'ında bir kaset kumpasıyla yönetim el değiştirdi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlık sürecine baktığımızda her aşamada A B D destekli Fethullahçı terör örgütünün izlerini görüyoruz. iki bin on yılında kaset kumpası yüzünden C H P Genel Başkanlığından istifa etmek zorunda kalan Deniz Baykal'la kumpasın ardından Genel Başkan olan Kemal Kılıçdaroğlu, iki bin sekiz yılında aynı anda Fethullahçı terör örgütü tarafından yasa dışı dinlenmeye alındı. Kılıçdaroğlu o zamanki özel kalem müdiresi Şükran Kütükçü üzerinden aylarca dinlendi. Deniz Baykal da yine aynı ekip tarafından dinlendi. Bu dinlemelerden elde edilen donelerle kurulan kumpas yüzünden Deniz Baykal istifa etti. Deniz Baykal'ın istifa edip Ankara'da Angora sitesindeki evine kapandığı dönemde diğer C H P'li yetkililer gibi C H P Grup Başkan Vekili Kemal Kılıçdaroğlu da Baykal'ı ziyaret etti. Baykal'ın evinden çıkan her yetkiliye gazeteciler Baykal'ın istifadan vazgeçip geçmediğini, Kılıçdaroğlu'na da aday olup olmadığını soruyorlardı. Kılıçdaroğlu kesin bir dille aday olmadığını ilan ettikten bir gün sonra C H P Genel Merkezi'nde bir basın toplantısı düzenledi.
Bir gün önce aday olmadığını kesin bir dille ifade eden Kılıçdaroğlu'nun ne diyeceği merakıyla salonu doldurmuştu gazeteciler. Kürsüye çıkan Kılıçdaroğlu sanki kesinlikle aday değilim dememiş gibi C H P Genel Başkanlığı'na aday olduğunu ilan etti. İttifakın karar vericileri arasında yer alan Meral Akşener'in hikayesi ise çok daha ilginç. Geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan, Akşener'in yirmi sekiz Şubat sürecindeki tavrını ortaya koyan bir video paylaştı partisinin grup toplantısında. Madem Meral Akşener'in yirmi sekiz Şubat dönemine bir ilgisi var, daha dikkat çekici bir olayı hatırlatmak lazım. Eski İçişleri Bakanı Akşener bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kameraların karşısına geçip Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni ile Devlet Bakanı Güneş Taner arasındaki yasa dışı dinleme kayıtlarını açıkladı. Akşener'in siyasi hayatında da yasa dışı dinlemenin önemli yeri vardır. Meral Akşener'in on yedi yirmi beş Aralık sonrası on beş Temmuz öncesi takındığı tavırları hatırlatmaya gerek yok. O süreci İyi Parti'den ayrılan Ümit Özdağ uzun uzun anlattı. İyi Parti kurulmadan önce C I A'nin Türkiye aparatı Enver Altaylı ile yapılan görüşme ve o görüşmede Altaylı'nın tavsiyelerini Ümit Özdağ'dan bütün çıplaklığıyla dinledik. Meral Akşener'le ilgili asıl üzerinde durulması gereken konu AK Parti kuruluşu öncesinde takındığı tavır ve kuruluş günü yaptığı U dönüşüdür. Meral Akşener, iki bin iki yılında AK Parti'nin kuruluş aşamasında partinin tüm organizasyonlarında yer almıştı. Çalışmalarını tamamlayıp partinin programı ve kurucularının belirlenmesi için Afyon'da kamp kararı alındı. Muhtemel kurucular kampa davet edildi. Davetliler arasında yer alan Akşener, Afyon yolunda U dönüş yaptı. Pensilvanya'daki elebaşı Fethullah Gülen'in AK Parti gemisi sağ salim limana varamayacak dediği dönemde Meral Akşener AK Parti'nin kuruluş toplantısına giderken Afyon yolunda U dönüşü yaparak geri döndü. Akşener'in önüne koyulan dosya neydi de bu U dönüşünü yaptı? O dosya hala geçerliliğini koruyor mu? Dosyaya yeni eklemeler yapıldı mı? İşte bu sorunun cevabını bulmadan bugünkü siyasi süreci anlayamayız. Millet İttifakı'nın paydaşları her gün yeni aday senaryosu yazıyor. Seçim sürecinde bir araya gelerek ortak aday üzerinde mutabık kalacaklarmış. Seçim takvimi ilan edilsin, adayları hazırmış, açıklayacaklarmış. Meral Akşener ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi hayatlarındaki dönüm noktaları FETÖ'nün kumpaslarıyla örtüşüyor. Siyasi varlıklarını olağanüstü olaylara borçlu olan Akşener ve Kılıçdaroğlu'nun aday belirleme iradeleri olmadığını yakın geçmişte yaşanan olaylar gözler önüne sermiştir. Bu iki lider ancak kendilerine dikte edilen isimleri ilan etmekle mükelleftir. Hüseyin Likoğlu.